Şöyle bizim Göztepe lokasyonundaki ilk maçımız bu. Biz tabii yıllardan beri aslında burada oynayan bir takımız ama arkadaşlar ilk defa oynuyorlar. Tabii sahaya biraz adaptasyon konusunda sıkıntılar çektik. Ama her geçen gün daha iyi olacağız. Rahat bir galibiyet oldu. Rakip de iyiydi ama 10 kişi kalınca tabii onlar biraz maçtan koptular. Bir de bir sakatlık durumu oldu. İnşallah ciddi bir durumu da yoktur arkadaşın. Buradan onları da tebrik ediyorum. Yeni sezonun herkese kazasız, belasız, sakatlıksız geçmesini diliyorum diyeyim.
Peki sizce bugün takımda en dikkat çeken oyuncu kimdi?
Ya biz olaya öyle bakmıyoruz. Herkes iyiydi. Dediğim gibi aslında çok iyi oynamadık bugün ama kazanmasını bildik. Sahaya alıştıkça yeni gelen arkadaşlarımız da olacak. Onlarla birlikte daha iyi bir FC Atalar olacak diye düşünüyorum.
Peki size bu yolda başarılar dileriz tekrardan.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.